Sevgili kitap dostları, kitap okuyan, çantasında kitap taşıyan herkese merhabalar. Bugün epey kalabalık bir yekünle karşınızdayım. Çok kıymetliler. Bir dilin bütün dil varlığı, dil birikimi şu önümde görmüş olduğunuz kitaplarda karşımıza çıkıyor. Belki daha e, böyle bir romanla, bir şiir kitabıyla, bir hikaye kitabıyla bekliyordunuz ama bu sefer e, sizlere sözlüklerden bahsetmek istiyorum. E, sözlük biliyorsunuz anlamsal olarak, terimsel olarak ifade etmeye gerek duymayacağımız bir dilin öz varlıklarının tamamını, bütün kelimeleri kapsayan eserlerdir. Bizim edebiyatımızda e, çok sayıda sözlüğümüz var. Özellikle Türk Dil Kurumu e, günümüzde işte imla kılavuzu, sözlük yayınlanması açısından en önemli ve en güvenilir kaynakların, kurumların başında gelmekte. E, ama önümde gördüğünüz sözlükler sadece Türk Dil Kurumu'nun sözlükleri değil. E, sırayla şöyle bahsetmek istiyorum size. Bakın bu Mehmet Doğan, ya da şuradan başlayalım. Ferit Devellioğlu'nun Osmanlıca Türkçe Ansiklopedik Lugat. E, ben bir edebiyat öğretmeniyim. Bütün edebiyatçıların mutlaka evinde olan bir sözlüktür bu. Şimdi arkadaşlar, e, Ferit Devellioğlu Osmanlıca'daki bütün kelimeleri derleyip toparlayarak, Osmanlıca, Arapça, Farsça ve Türkçenin birleşimi olan bir dildir malumunuz. Bunları derleyip toparlayarak bu sözlükte bir araya getirmiş. Çok da kalın, şöyle e, enini görmeniz açısından göstereyim. E, bu her edebiyat öğretmeninin, her edebiyat öğrencisinin, her edebiyat severin, illa e, bu işle akademik olarak uğraşmanız, profesyonel olarak uğraşmanız gerekmiyor. Her edebiyat severin mutlaka elinin altında bulundurduğu eserlerden bir tanesidir. Bakın Aferin'en de e, önce Türkçe yazımı karşınızda, sonra Osmanlıca yazımı, yani bir anlamda imla kılavuzu da bu eser. E, yaratıcı, yaratan anlamında kullanılan bir kelimeymiş. E, bu çok özel bir kaynak eser. Bunu şöyle kenara koymak istiyorum. Daha sonra gelelim Tanzimat dönemine. Tanzimat döneminde bahsetmemiz gereken isim Şemsettin Sami. E, o dönemin en önemli, en ünlü milliyetçilerinden bir tanesi. Türkçenin önemini vurgulamak için çok sayıda eser yazmış. Biz aslında onu ilk romanımız olan Taşuk-u Talat ve Fitnat'la tanıyoruz. Ama Şemsettin Sami'nin dilciliği aslında romancılığının çok çok önünde. E, o Türkçeyi incelemek, modernize etmek, geliştirmek, öğretmek için kendi çağında değil, tüm dönemlerde, yani sadece kendi çağı için değerlendirme yapmıyorum. Tüm dönemlerde onun kadar e, bu işe emek vermiş başka birisini bulmak gerçekten zor. Bu bir Osmanlıca sözlük. Yani kelimeler de Osmanlıca. Mesela şurada Nusayri yazıyor. E, onun karşısında ne olduğu açıklanıyor. Çok özel, çok kalın, gördüğünüz üzere şinle başlayan kelimeler var. Ondan sonra e, başka harfler, e, Osmanlıca'daki bütün harfleri yer alarak, e, Arap alfabesinden farklı olarak bazı harfler var. Mesela P var, J var. E, bunlar da daha sonradan Osmanlıca'ya ilave edilmiş bir sözlük. Kamusu Türki. Kamus kelime anlamı olarak da sözlük anlamına gelmekte. Ee, edebiyata gidenlerin yine başucu sözlüklerinden birisi olacak. Vaktimizi açtık ama bu seferlik böyle olsun. Ee, şimdi bunlar da günümüzde yayınlanan sözlükler. Türkçe sözlükler. Mehmet Doğan'ın bir dil bilimci Büyük Türkçe Sözlüğü. Bu epey eski bir sözlük. Ee, bakın kağıtlarından da belli zaten. E, Türkçe kelimeler ve e, Türkçe anlamları var. Normal bildiğimiz günümüz standartlarına uygun bir sözlük. Bir de burada yeri gelmişken Türk Dil Kurumu'ndan bahsetmek istiyorum. Türk Dil Kurumu Atatürk'ün emriyle kurulan Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu kurumların iki tanesi. Günümüzde hala varlıklarını sürdürmekte. Sözlük, imla kılavuzu, Türkçenin kuralları, dil bilgisi kuralları hep bu e, sözlüklerle, yazım kılavuzlarıyla karşımıza çıkıyor. E, Türk Dil Kurumu'nun kaç yılında bakayım, bin dokuz yüz seksen bir şey olması lazım. Evet, bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki sözlüğü bu iki ciltten oluşuyor. Bugün hala varlığını sürdürmekte Türk Dil Kurumu. Şimdi burada Atatürk'ün yazdığı, kendi el yazısıyla yazdığı, çok da güzel bir el yazısıyla yazdığı sözlerle, e, dilin önemini belirten sözleriyle e, videomuzu sonlandıracağım. Diyor ki Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuzda yazmış, e, dokuzuncu ayın ikisinde. Milli his ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması milli hissin inkişafında başlıca müessirdir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil şuurla işlensin. Ülkesini, şuradayım, ülkesini yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyu, boyunduruğundan kurtarmalıdır. Burada da size yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır derken açık bir vasiyette bulunmakta. Lütfen şu İngilizcenin dilimizdeki kaba istilasına bu videoyu seyredenler olarak en azından bizler son verelim. Hepinize kitap dolu, çok kenarda kalsa da bugün sözlüklerin genişliğinden ve kıymetinden kahve dolu günler diliyorum. Ee, iyi seyirler.